Evet, Kentini Yazanlar'da az önce duyurmuştuk size, genç bir gazeteci arkadaşımızı konuk ediyoruz. Özgür Doğan Burdur'dan geldi buraya. Hoş geldiniz Özgür Bey.
Hoş bulduk.
Şimdi burdurweb nokta com bir e, internet haber sitesinin kurucususunuz, genel yayın yönetmenisiniz.
Evet. Evet.
Aynı zamanda e, bir de dergi, dijital derginin de e, çıkarılmasını sağlıyorsunuz.
Evet.
Şimdi bu yolculuk nasıl başladı? Çünkü her şey artık dijitale kayıyor. E, nasıl bu e, internet üstündeki hem dergiye hem de internet haber sitesine ilgi nasıl? Anlatın bize.
Şöyle, isterseniz kısaca ben kendimden bahsedeyim.
Tabii tabii.
Ben işte bahsettiğiniz üzere Burdur'dan geldim ve Burdurlu bir gazeteciyim.
Buyurun.
E, iki bin on yılından bu yana Burdur'da yayın yapan bir gazetenin sahibiyim. E, Burdur Web nasıl bir yolculuğa başladı? Ben e, henüz gazetecilik kariyerime başlamadan önce üniversite hazırlıkları devam ederken o dönemlerde Burdur'la ilgili olan biten şeyleri gördüğüm zaman bunları kayıt altına alan bir insandım. Yani böyle bir işte ortamda bir olay olduğu zaman bunu kaydeden, fotoğraflayan bir insandım. E, o zamanlar bunların e, kaydettiğim şeylerin, görüntülerin veya bilgilerin yayınlanacak bir platform arıyordum. Bunları çeşitli zamanlarda o zamanın yerel gazetelerine veriyordum ve onlar da yayınlıyordu.
Hı hı.
Onlar da sağ olsun yayınlıyorlardı ve bu, e, isimle kaynak göstererek yayınladıkları için, e, ben de mutlu oluyordum. E, ben dedim ki bunda bir Burdur'da bir eksiklik var. Baktığım zaman da internet gazetesi o zamanlar çok yoktu. Ben de çok aşina olduğum dönemlerde internet gazetelerini takip ettiğim dönemler.
Hı hı.
E, yıllar iki bin onu gösteriyor o zamanlar. E, yeni yeni de sosyal medyanın da çıkış yaptığı dönemlerdi. O dönemlerde ben de bir haber sitesi açma kararı aldım. Yani gazetecilik kariyerim iki bin onda başladı ve o tarihten itibaren aralıksız on beş yıldır her gün içerik üretmeye, e, Burdurlu vatandaşlarımızın bilgi sahibi olacağı haberler üretmeye devam ediyorum.
Hı hı. Hı hı. Şimdi tabii bu sadece Burdur için konuşmuyorum.
Tabii.
Herhangi bir yerde, herhangi bir il ya da ilçede birçok insan işte göç ediyor.
Tabii.
Üniversite için başka yere gidiyor, çalışmak için gidiyor. Yurt dışına gidenler var.
Evet.
Şimdi sadece Burdur'a dönük bir e, yaptığınız çalışma değil, sonuçta bütün dünyadaki Burdurlular her neredeyse rahatlıkla izleyebiliyorlar.
Evet. Tabii ki onunla ilgili bir istatistik paylaşabilirim. Ee, bizim bu hani takip ettiğimiz analitik programlar var. Oradan ben baktığım zaman Amerika'dan, Hollanda'dan, Almanya'dan, e, Japonya'dan bile takipçilerimiz var ve bunları insanlar okuyorlar ve biz onların bölgesel lokasyonlarını görerekten tıklandığımızı görüyoruz. Yani benim günlük mesela on on beş arasında Amerika'dan bir ziyaretçim var. Bunların, yani biliyorum ki bunların çoğu zaten benim, e, akrabalarım ve kuzenlerim de var orada Amerika'da yaşayan. Onlar da takip ediyorlar. Yani tüm dünyayı aslında Burdur'dan yayın yapıyoruz. Bu tabii dediğiniz gibi dijitalleşmenin, e, bize verdiği avantajlardan bir tanesi.
Evet, şimdi tabii artık basılı e, bir kaynağı ortaya çıkarmak çok değerli ama biraz da pahalı.
Evet.
Şimdi Bir de reklama da ihtiyacınız var. Şimdi ayakta durmak da gerekiyor. Dijital tamam, e, basılıya göre daha ucuz ama e, bunun da sürdürülebilir olması gerekiyor. Şimdi kaç kişisiniz? Yani tek başınıza mı bu işi yapıyorsunuz yoksa sizinle çalışan birileri var mı?
Yani ya şu anda ben tek başıma yapıyorum.
Hı hı.
E, Bir dönem e, çeşitli arkadaşlarımız oldu bizde çalışan.
Hı hı.
E, bir dönem kardeşimle beraber yürüttük. Ama şu anda sorarsanız şu anda ben tek başımayım.
Hı hı.
E, elimden geldiğince içeriklerimi üretmeye çalışıyorum. Yani artık zor zor.
E, zor oluyordur tek başınıza şimdi içerik üretmek.
Evet, kolay değil.
E, bu hem görüntü almak hem ona bir şeyler yazmak hem Türkçe'ye hakim olmanız gerekiyor. Bunların hepsi çok değerli işler.
Kesinlikle. Kesinlikle bunun için biz çok emek harcıyoruz yıllardır ama artık oturdu.
Hı hı.
Yani iki kelime, üç kelime bir araya, yani bize kaynak e, yeterli sadece. iki üç tane kelime olsun bizim için haber yazmak çok kolay yani.
Hı hı.
Yıllardır biz buna alışagelmiş olduğumuz için bize sadece haberin özü yeterli.
Hı hı.
Biz onu hani insanların anlayabileceği, okuyabileceği hale getirmek bir gazeteci için artık çok kolay.
Peki reklam alabiliyor musunuz? Para kazanabiliyor musunuz bu işten?
Şöyle, e, tabii dönemsel reklam aldığımız dönemler oluyor ama biz bunu aslında direkt para kazanmak değil, e, gönül işi olarak yapıyoruz.
Hı hı.
Sadece e, internet gazetesinden gelir elde etmeye yönelik bir iş yaptığınız zaman zaten e, gelir elde etmeniz veya hayatınızı sürdürmeniz çok zor.
Hı hı.
Yani imkansıza yakın.
Evet. Şimdi bunu özellikle soruyorum ki bizi dinleyenler olabilir.
Evet.
Kafalarındaki soru işaretlerini gidermeye ihtiyacımız var. Ee, yaşamınızı sürdürmek için ne yapıyorsunuz? Başka bir işe daha ihtiyaç var.
Tabii e, şöyle, e, yani kendi medya ajansım var. E, Bununla ilgili e, hizmetler veriyorum. E, Aynı zamanda danışmanlıklar veriyorum. Basın danışmanlıkları hizmetleri. Bu şekilde hayatımızı sürdürmeye çalışıyoruz.
Evet, yani gene basından uzaklaşmadan.
Tabii, hayır.
Evet.
Mesleğimin özünde. Aslında ben kendim üniversite eğitim, e, yüksek lisans eğitimimde ziraat mühendisliği üzerine yaptım.
Aha.
Ama e, bu işte gazetecilik sektöründe alaylıyım. E, mektepte değilim. Ama işte gönül verdik ya, bu işe e, gerçekten gönül veren bir insan bu işten kopamıyor. Yani o işe girmişse son nefesine kadar e, bu meslekte e, durmayı hedefliyor işin açıkçası.
Peki e, kullandığınız Türkçeyi, dili geliştirmek için herhangi bir eğitim gördünüz mü? Şimdi tamam, ziraat mühendisi olmak ayrı bir şey, bilgisayar mühendisi olmak ayrı bir şey ama gazetecilik çok daha farklı.
Yok ben, evet. Gazetecilik, hani araştırmacılı gazetecilik diye bir şey vardır biliyorsunuz.
E, ya bunu özellikle dili kullanmak adına da söylüyorum.
Evet, yani
Çünkü insanların okuduklarından kendi dilini geliştirmeleri de söz konusu. E, o açıdan da böyle bir soru sormak istedim size.
yani şöyle e, ben artık yani bu işi yıllardır yaptığım için e, ben şöyle bir istatistik paylaşayım sizle.
Hı hı. Hı hı.
E, iki yüzün üzerinde köşe yazım var. E, yedi yüzün üzerinde e, özel haberim var. Totale vurduğumuz zaman da yirmi dört bin civarında da yayınlamış olduğum haberim var. Şimdi biz bunları yaparken tabii irili ufaklı hatalar yapmış olabiliriz. İmla hataları yapmış olabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Ki zaten bizim okurumuz virgül hatası yaptığımız zaman bize sosyal medyadan veya WhatsApp'tan, telefonda ulaşarak burada siz kesme işaretini yanlış yapmışsınız, İşte şurada yanlış kelime kullanmışsınız diye feedbackler veriyor.
İşte bu bizi aslında okurumuz bize eğitti şu ana kadar. Yani biz kendimizi geliştirdik tabii, sürekli haber yaptık, tecrübelendik ama bunun yanı sıra seyircimiz, okurumuz, e, bizi takip edenler bizi düzeltti.
Hı hı.
Yaptığımız bir hata olduğu zaman bizi uyardı ve biz de bunu e, yapa yapa geliştirdik.
Evet, peki şimdi hem dergide hem e, burdurweb nokta com'da hangi haberler ağırlıklı?
Evet.
Evet, Burdur işin özü.
Evet. Yani tabii dijital ortamda olduğumuz için internet haber sitesinde sadece Burdur yok.
Hı hı.
Ee, Türkiye gündemine de yer veriyoruz. Ekonomi, siyaset, spor, sanat, e, magazin, bu konulara da değiniyorum. Ama ağırlığımız, yani yüzde seksen ağırlığımız Burdur'un ve bölgesel haberlerimiz. Antalya, Isparta, Burdur, Afyon, Denizli, bu illeri kapsayan haberlerimiz var. Ama ağırlığımız Burdur üzerine. Burdur'un memleket meseleleri üzerine haberlerimiz oluyor. Daha çok e, belediyelerden, e, belediyelerin yaptığı hizmetler, e, valiliğin yaptığı hizmetler, e, Burdur'daki asayiş olayları, ağırlıklı olarak bu konulara değiniyoruz.
Hı hı. Mesela e, hiç yerel yönetimle, işte bunun içinde valilik dahil olmak üzere söylüyorum, belediye e, ya da işte emniyet birimleri, başka birimler, hiç ters düştüğünüz oluyor mu?
Evet. Evet. Çok, çok oldu. E, tabii bu genellikle e, yani biz e, haberi nasıl yapıyoruz? Hı hı. Kamu faydasını yapıyoruz. Kamu faydasını yaparken bazen kamu kuruluşunda çalışan personel olabilir, siyasetçi olabilir, işte seçilmiş olabilir, atanmış olabilir. İstemediği konulara değinmek zorunda kalabiliyoruz. E tabi bu, e, biz de hani e, bu ters düştüğümüz zamanlar oluyor. Ama bizim burada önceliğimiz kamu faydası, e, vatandaşın haber alma öz-, özgürlüğünü sağlamak. E, bu basın kanununda zaten açıkça belirtilmiş. Bizim görev tanımımızda bu var. E, bu yüzden biz de dönemsel olarak e, ters düştüğümüz dönemler oluyor. E, biz bunlara yapıcı olarak bakmaya ça-, çalışıyoruz. Halka hizmet, kamu hizmeti olarak görüyoruz.
Hı hı.
O yüzden e, dönemsel olmuştur ama biz bunları sulh ile atlattık diye düşünüyorum.
Evet. Peki şimdi bundan sonraki süreç nasıl? E, bir böyle bir plan var mı? Nasıl ilerleyecek? Hem dergi için hem e, burdurweb nokta com için.
Şöyle, Burdur Web nokta com on beş yaşını e, doldurdu. E, dergimizde iki bin on beş yılından bu yana faal, e, seksen iki sayı oldu. E, şu anda altmış yedi sayısına kadarını basılı olarak yayınladık aylık.
Hı hı.
E, tabii artan maliyetler, e, artık karşılayamayacak noktaya geldiğimiz için, hani biraz önce sordunuz ya, reklamlar artık karşılayamayacak düzeye geldiği için, e, dijitalleşmeye geçtik.
Evet, evet, evet.
Haber sitesiyle birlikte dergiyi de dijital olarak devam ettiriyorum. E, bunu da, e, üç aylık, iki aylık periyotlarda, e, içerikleri özel hazırlayarak işte otuz Ağustos bayramında bir içerik oluşturduk. Orada otuz Ağustos'la ilgili, Burdur'la ilgili içerikleri entegre ederek, araştırarak, e, Atatürk'le ilgili olsun, e, birçok konuya değinerekten e, bir içerik oluşturduk ve bunu yayınladık. Yani mesela önümüzdeki günlerde e, Cumhuriyet Bayramı ile ilgili bir çalışmam olacak Burdur Web açısından, dergisi açısından. E, haber sitemiz zaten günlük olarak devam ediyor. Bu şekilde e, yani biz son nefesimize kadar e, devam ettirmeyi düşünüyoruz. Tabii e, ben de bir e, evlat sahibiyim. E, oğlum e, var bir tane.
Maşallah. Aha.
Yeni doğdu. yedi aylık şu anda.
Evet.
E, olur da severse bu mesleği e, ona da devredebilirim yani.
Evet. Başka kimseye devretmiyorsunuz yani. Oğlana devredeceksiniz.
Yani şöyle, e, benim bir işim sonuçta bu.
Tabii tabii, evet.
E, ama e, kendisi de e, devam ettirmek isterse, e, beğenirse bu işi, gazeteciliği devredebilirim ona kendisine.
Peki şimdi gene tabii biz Burdur özelinde konuşuyoruz hep. Memnun musunuz Burdur'da yaşamaktan ya da nasıl bir e, yerleşim yeri olsun isterdiniz?
Şöyle, e, Burdur çok güzel bir memleket. E, Burdur'u zaten gelen, e, şöyle bir eskiden bir e, rektörümüz vardı. E, Mehmet Akif Ersoy rektörümüz. Şöyle bir söylerdi Gökay Yıldız. Buradan da kendisi selamlar olsun. E, Burdur'a gelen ilk önce ağlar, bir de giderken ağlar diye bir e, sözü vardır onun. Yani Burdur'a ilk gelen işte biraz hani gelişmiş açısından diğer şehirlere göre biraz geri kaldığı düşünülen bir şehirdir. O yüzden yani bir memnuniyetsizlik olur ilk etapta ama alıştıktan sonra eğer tekrar Burdur'dan ayrılma durumu olduğu zaman ister istemez ağlıyorlar yani. Bu da bir atıfta bulunalım kendisine. Ben birazcık da isterseniz memleket meselelerine değinmek istiyorum.
Tabii tabii, kısaca değinin, buyurun.
Çünkü ben e, bu program öncesinde bir anket oluşturdum e, sosyal medya hesabımda.
Hı hı.
E, takipçi e, olan bir hesabımda. Burada e, nüfus, içme suyu, A V M, istihdam, altyapı, imar gibi konulara değinerekten e, Burdur'un temel sorunu nedir diye okuyucularıma sordum. Tabii okuyucularımdan da destekler geldi. Bir iki şık da onlar eklediler.
Hı hı.
Özel hastane ve eğlence kültürel faaliyetlerin eksikliği noktasında. Bunları da ekledik ankete.
Şimdi tabii özel hastaneler bazen iyi bazen de sorunlu olabiliyor.
Evet.
Özel hastane isterken dikkat etmek gerekiyor. Oradaki devlet hastanelerinin çok daha gelişkin, çok daha iyi hizmet verir durumda olmasına ihtiyaç var sanki.
Evet. Evet, kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Böyle bir anket yaptım. Ankette fırlayan sonuç içme suyu oldu. Tabii ben bununla ilgili görüşümü biraz sonra paylaşacağım.
Hı hı.
Ee, tabii şehrimizdeki insanlar e, içme suyundan şikayetçi. Tabii bununla ilgili e, yerel yönetimler, siyasetçiler gereken çalışmaları yapıyorlar ama ben e, gazetecilik kariyerime baktığım zaman, geriye dönük haberleri de yaptığım haberi hatırladığım zaman E, bir önceki belediye başkanının sene suyunu getirme çabası vardı karşıdan, gölün karşısından.
Hı hı.
O suyu hala biz getiremedik. Yani bu on yılın üzerinde bir süre oldu.
Siz suyu getiremediğiniz gibi Burdur Gölü'nü kaybediyorsunuz.
Evet. O da zaten ayrı bir e, konu.
Evet. Tabii siz derken aslında biz kaybediyoruz. Bütün Türkiye kaybediyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Göller yöresi denmiyor artık. Zaten kaybedeceğimiz kadar kaybettik.
Evet. Kesinlikle.
İnşallah bundan sonra kaybetmeyiz. Evet.
Umarım e, bu noktada işte ilimizi yönetenlere büyük görev düşüyor. E, birleştirici olup e, sorunları bir, bir araya gelip çözmelerini kendilerinden talep ediyoruz.
Hı hı.
Biz de bunları okuyucularımızı taşımaktan keyif aldığımızı, güzel haberleri bundan sonra da e, devam ettirmek istiyoruz. Hayırlı haberlerini bekliyoruz onlardan.
Mesela bu taş ocaklarından, mermer ocaklarından filan şikayet eden kimse yok mu? Dağ tepe kalmadı ortalıkta.
Kesinlikle ama o da işte istihdama yöneliştiği için birazcık da o hani olumlu etkilerinden kaynaklı birazcık da e, göz ardı edilebiliyor istihdamdan dolayı.
İşte onu, onu göz ardı edince su göz ardı ediliyor.
Evet.
Dolayısıyla taviz, evet, evet.
Tavizler tavizi doğuruyor.
Biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Yani isteklerimizi de e, çok net sıralamaya ihtiyacımız var.
Kesinlikle.
Neyin neye ulaştığını bilerek.
Kesinlikle katılıyorum. Ben bu konudaki görüşümü bildirmek istiyorum e, kıymetli dinleyicilerimize.
Evet. Buyurun.
E, Burdur olsun. E, yani Türkiye'nin genel bir sorunudur ama Burdur özelinde konuşursak e, Burdur'un bence nüfus problemi var. Ben biraz radyoya gelmeden önce de e, bakmıştım.
Hı hı.
Acaba bizim Burdur'la ilgili aynı kaderi paylaşan iller var mı diyerekten iki yüz bin, üç yüz binin altında nüfusu olan şehirler gerçekten gelişmekte geri kalmışlar. dört yüz beş yüz bin nüfusu olanlar her türlü yatırım almış. Hem genel yerel yönetimden hem de genel yönetimden yatırımları almış. Tabii Burdur yatırım almadı demiyorum. Burdur'da üniversite kuruldu, şehir devlet hastanesiyle yapıldı, altyapılar, birçok yatırımlar var ama Burdur'da şöyle bir sıkıntımız var.
Hı hı.
Burdur'un nüfusu az olduğu için özel sektör yatırımları az. Devlet kamu yatırımları alıyor Burdur, almıyor değil ama özel sektör yatırımları az olduğu için göç alamıyor. Tam tersine göç veriyor. Yani bölgesel olarak çevre illere bizim Burdur halkımız göç ediyor. Antalya'ya gidiyor, Denizli'ye gidiyor, Isparta'ya gidiyor. Bu da biraz şehrin gelişiminin geri kalmasına neden oluyor. Çünkü yatırımcı, özel sektör yatırımcıları nüfusa bakar. Bir şöyle hayal edelim. Biz dükkan açmak istiyoruz. Biz dükkan açacağımız zaman ilk önce ne yaparız? O caddenin işlek olup olmadığına bakarız. O cadde işlekse o dükkanı orada açmaya çalışırız. Yatırımcı da bunu düşünüyor. Eğer nüfus varsa benim yapacağım yatırımın karşılığını alabilecek miyim?
Şimdi bakın tabii ben böyle biraz ahkam kesmek gibi bir duruma düşmek istemiyorum ama aslında Burdur çok özel bir noktada.
Estağfurullah. Kesinlikle.
Çok da fazla nüfusa ihtiyacı yok. Aslında Burdur'un kendi özüne dönmesine ihtiyaç var.
Evet.
O tarihi evlerinin gelişmesine ihtiyaç var. Bunun için en güzel örnek Eskişehir.
Evet.
Eskişehir Odunpazarı. Şimdi o Burdur'un eski evleri Eskişehir Odunpazarı gibi bir hal alsa, Oradaki yerel sanatçılar ön plana çıksa ki Burdur'un bunu çok rahatlıkla yapabilecek gücü var.
Evet. Kesinlikle.
Dolayısıyla e, nüfus, e, işte ne bileyim bir A V M beklentisi, yani bunlar böyle artık e, bence e, çok öncelikli durumlar değil.
Evet.
Öncelikli şey başka. Bütün tarihiyle birlikte yaşaması gerekiyor Burdur'un. O müzenin ön plana çıkması gerekiyor. E, insanların biraz o müzeyle ilgilenmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Burdurluların, yani turistlerin değil, Burdurluların.
Kesinlikle.
E, sahip olduğu turistin belki yüz katına, bin katına çıkabilecek kapasitesi var Burdur'un.
Kesinlikle.
Onun için e, neyin ne olduğuna şöyle bir dönüp bir bakmaları gerekiyor bütün Burdurluların galiba, el birliğiyle.
Ben katılıyorum e, sözlerinize. İşte bu el birliğiyle bu e, Burdur'un tanıtımı da çok güzel yapılaraktan e, mutlaka e, şehrin hem kendi konumu bağlamak gerekirse nüfusun da artacağını düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Nüfus artarsa özel sektör yatırımları da gelir. O hani şikayet edilen içme suyu da hızlı çözülür, A V M'de çözülür, istihdam da artar, e, altyapısal problemler de hızlı bir şekilde çözülür.
Aha. Evet.
Çünkü bir sokakta beş tane abone olduğu zaman herhangi bir telekom şirketi, doğalgaz şirketi yatırım yapmak istemiyor. Ama o mahallede elli hane, yüz hane olduğu zaman o sokağa yatırım geliyor. Ben bunu kastediyorum aslında.
Evet, evet. Ee, bakalım gelecek zaman dilimi bize ne gösterecek?
Kesinlikle.
İnşallah e, böyle Eskişehir örneğinde olduğu gibi Burdur çok özel, parlayan bir kent olarak karşımıza çıkar. E, ve onu öyle görmek çok daha mutluluk verici olacak. Yani insanların o yoldan geçerken bir girelim şurada, hem bir şeyler yiyelim bir de etrafı görelim, bir şeyler satın alalım demesine ihtiyaç var.
Evet. Kesinlikle. Bir de bir eleştiriyi söyleyeyim.
Buyurun, buyurun.
Ee, bizim, bizim gazeteci arkadaşlarımıza olsun, e, yerel yönetimlere olsun, halkımızdan şöyle bir eleştiri var. Siz Burdur'u sadece Burdur merkez olarak görüyorsunuz. Aslında Burdur bir il. Yani bunun on bir tane ilçesi var, yüz doksan dört tane köyü var.
Tabii. Evet.
Yani Burdur aslında turistik olarak, tarım, hayvancılık olarak çok gelişmiş bir il aslında. Biraz önce bahsettik, Salda Gölü'müz var, İnsuyu Mağaramız var, Kibira Antik Kenti, Sagalassos Antik Kenti, Kiremli Antik Kenti, İncirhan.
Evet. Evet.
Yani saymakla bitmeyen bir tarih güzelliği var. Sadece Burdur merkezi sıkışmış bir Burdur yok.
Evet.
Burdur komplike bir il. Burdur'un hem nüfusuyla, hem e, kültürüyle, hem sanatıyla, zaten biliyorsunuz T R T'de çıkan birçok türkünün kaynakı Burdur türküleridir.
Evet. Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii.
Yani Erik Dalı falan e, dinlemişsinizdir.
Evet.
Ankara türküsü gibi geçer ama Burdur türküsüdür.
<laughs> Yok, yok. Evet. Evet.
E, meşhur bir türküdür.
Evet. İnşallah e, özlediklerine kavuşur Burdurlular. Ama biraz da böyle planlı çalışmaya ihtiyaç var galiba.
Kesinlikle.
O evleri, eski evleri yıkıp yerine böyle garip apartmanlar dikmek yerine o eski evlere sahipliği sürdürmeye ihtiyaç var.
Evet.
Onu geliştirerek e, belki bazı kurumların da buna öncülük etmesi gerekiyor.
Umarım.
Özgür Doğan, çok teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğunuz. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Son bir kez burada bizi dinleyen tüm bölgeden, Burdur'dan, Antalya'dan, Isparta'dan, Denizli'den, tüm bölgeden Tüm dinleyicilerimizi saygılarımı, sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum.
Evet.
E, beni burada konuk ettiğiniz için, ağırladığınız için T R T Antalya Radyosu'na sizin nezdinizde teşekkür ediyorum.
Sağ olun, kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.
T R T Antalya Radyosu.